Hepinize merhaba, Bir Karınca Sever kanalına hoş geldiniz. Bu videoya ilk başta bir teşekkürle başlamak istiyorum. otuz iki abone olduğumuz için bu videoyu izleyenlere, shortsları izleyenlere, shortsla beni tanıyanlara, uzun videolarla beni tanıyanlara, yorum atanlara, eleştirenlere, hatalarımı düzeltenlere, destek olanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu destekleriniz ve düzeltmeleriniz, eleştirildi, eleştirileriniz beni bu hobiye devam etmekte daha da motive ediyor ve video çekmekte daha da motive ediyor. Ama aslında bu videomun asıl amacı size bir soru sormak. Bu videoda herhangi bir karınca bilgilendirmesi bulunmayacak. Sadece boş kalmasın diye Messor kolonisini açıp size göstermek istedim. Size otuz abone özel videosu için ne yapmamı istersiniz? Yani iki tane şık var aslında önümüzde. Ya bir tane türü çok detaylı bir şekilde size tanıtacağım. Avlanmalarından bile bahsedeceğim. Veya yarın sokağa çıkıp, şu anda Ağustos'un son dönemlerindeyiz. Yani kraliçe karınca bulma ihtimalim neredeyse sıfır denecek kadar az. Ancak benim yaşadığım yer kışa doğru hala sıcak kalan bir yer. Bu yüzden dışarıdaki karınca kolonilerini gözlemlemek daha rahat olabilir. Eğer dışarıda hala karınca kolonileri varsa, ki ben bir tane gördüm bugün, bunları gidip dışarıda yürüyerek hem de size nasıl nasıl yerlerde kraliçe karınca bulacağınızı anlatarak, buradaki benim bölgemdeki Ege bölgesindeki karıncalı türlerini size tanıtarak, göstererek bir tane otuz abone özel videosu çekmek istiyorum. Veya isterseniz elimdeki üç türden Camponotus aethiopis, e, öyle okunmuyor muhtemelen ancak yani siz anlamışsınızdır. Camponotussantchus ve Messor türleri ile ilgili bir tane tanıtım. Ama içlerinden sadece bir tanesi. Üçünden bir tanesi. Bunu da siz seçeceksiniz tabii ki. Beslenmelerine kadar, avlanmalarına kadar, yiyece, yediklerine, yemediklerine kadar bir tanıtım. Veya dediğim gibi sokakta karınca kolonilerine bakmak, kraliçe karıncaların nerede çıkacağını tanıtmak. Belki bulursak size kraliçe karınca göstermek. Şu anda alma gibi bir hedefim var mı bilmiyorum. Bulacağım cinse bağlı. Eğer çok güzel bir cins görürsem alırım tabii ki. Ancak zaten üç tane kolonim var. O bizim sıkıntılı olan kolonimiz de şu anda iyi durumda. Herhangi bir sorunu yok. Yani size diyeceklerim aslında bu kadar. Sadece sizden bir seçim istiyorum. Yani yorum atarsanız çok sevinirim. Çoğunluklu yorumlara göre. Yani zaten şu anda yorum çok gelmiyor küçük bir kanal olduğumuz için ama gelen yorumlardan en fazla çoğunluklu olanı, en çok isteneni yarın çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı eksik etmeyin.